Dur dur dur. Hadi.
Aa, başlamış.
Hepinize merhaba. Benim adım Elif. İlk defa bir YouTube kanalı açtım. İlk defa bir YouTube kanalım oldu.
Evet, sevindim mi? Mutlu musun? Ben açtım.
Hem de çok.
Yani açmak zor olmadı ama nasıl yani yorumlar da açık olsaydı çok sevinecektik.
Evet.
Açabilir miyiz? Yok ya.
Arkadaşlar ondan önce bir şey diyeceğim. Videonun sonunda da diyeceğim. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle biraz. Benim de kanalıma bir like ve YouTube'a yazarsınız, like edersiniz ve abone olursanız çok mutlu olurum.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Benim çok tatlı bir tane küçüklük videosu var.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu
Şöyle diyor. Elmamı aldım.
aldım.
Aa.
<laughs> Sus sus. Sen bir gider misin? Ben arkadaşlar bir şey diyeceğim, tamam mı?
Tamam ya.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse. Gelme. Bu videoya 10.000 like gelirse Elif'in yüzüne tıraş köpüğü sıkacağım.
Ne dedi ne dedi?
10.000 like gelirse senin yüzüne tıraş köpüğü sıkacağım. Sen dükkandan geleceksin. Elif doğum günü kutlu olsun. Doğum gününü yapacağım bakın burada.
Oh, ben dükkanda kutlamıyorum ki doğum günümü. Evde kutluyorum.
Bir de korona vardı değil mi ya?
Evet.
Ya <laughs> senin korona. Ya video korona.
Video korona mı olur? <laughs> Video çekeceğim diye korona dedi video.
Arkadaşlar biz eğlenmek için bu kanalı açtık. Ben ne yapacaktım?
Evet. Hadi tekerleme söylüyoruz.
Tamam başla. Sen başla.
Al bu tıkı tıkı.
Hadi.
Arkadaşlar al bu tıkı tıkıları tıkı tıkıcıya tıkalattırmaya götür.
Takı tıkıcı takı dokturmaya götür. Takı tıkıcı.
Tıkı tıkıcı tıkı tıkıları tıkalattırma. <laughs> Nerede tıkı tıkıcıdan tıkı tıkıları tıkalattırmadan al da gel.
Sıra bende. Şu sarımsaklasak da mı saklasak yoksa sarımsaklamasak da mı saklasak?
Sarımsak sakla saklasak yoksa sarımsaklama saklama saklama. Arkadaşlar yoksa koyuyor, ben de yoksa demek zorunda kalıyorum.
Ya sen de yoksa dedin ya. Allah.
E sen yoksa dedim, ben de o yüzden yoksa dedim.
Yoksalar yoksalar birikti bak yoksalar. Yoğurtların içinde yoksalar var.
Kartal karkar, dastal kar, dastal kar, kartal karkar.
Şunu da şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada da su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada da şişesi.
Biz buna bak bir anı anlatacağım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar sakın konuşma. Tamam. Biz arkadaşlar o tekerlemeyi söylemiştik, neydi?
Çok komik. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi.
Yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada da su şişesi demiştik.
Su şişesini koydum.
Bak dur, ben söyleyeceğim bir dakika. Şu köşe yaz köşesi, ben yaz köşesi oldum. Elif de kış köşesi oldu. Sonra ortada da su şişesi dediğimiz zaman Elif su şişesini aldı, ben alamadım, yetişemedim.
Kış köşesi.
<laughs> Aklımıza kalsın diye yaptık. Bak şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış. Hızlıca yaptık bir de.
Ortada da su şişesi.
Ben böyle kaldıramadım ki.
Öyle bir güldük. Ortalık darmadağın oldu.
Gülmekten öldük arkadaş.
Allah.
Ne yapıyor?
<laughs> Top attım kameraya. Biraz sürpriz olsun diye.
Öyle sürpriz mi olur ya?
Sürpriz.
Arkadaşlar 10 dakika size video çekebilirim. O kadar enerjili.
3 dakika oldu şu an ya. Değil mi? 3 dakika.
Bakayım 3 dakika oldu.
Bir 15 dakika çekiyor. <laughs> Kamera arkasında şöyle şöyle oynuyor.
<laughs> Şimdi de oynayalım bak.
Sen şöyle kamera arkasında oyna biraz.
<laughs>
Tamam gel gel. Şimdi ya. Ne yapacaktım ben?
Arkadaşlar bakın şimdi topum açık. Bakın böyle bir şey.
Ya ne yapak ya? Senin de topun var, bizim de topumuz.
<laughs>
Gıcıklık için yapıyor. Arkadaşlar bu videoyu biz boşu boşuna açmadık.
Ya dur. Evet topumu çekeceğim.
Çok ilgiyim.
<laughs>
Topları görünce bir deli oluyorum. <laughs> Benim topum nerede? Buradaymış.
Arkadaşlar ben topumuzu gösterelim. <laughs>
Tamam arkadaşlar, daha cıvımak yok. Allah. Ya bir gel ya Allah. Biz bu arada kardeş değiliz. Arkadaşız.
Öyle sayma.
Ya buraya bir kamerayı bırakak. Ben ışıkları açıp geliyorum bir dakika. Sen bu arada arkadaşlarla biraz sohbet et.
Evet arkadaşlar.
Alış bir. Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Hadi ben ışıkları açıyorum.
Tamam ya. Arkadaşlar bu videoya 90.000 like gelirse attım ya o kadar. Bu videoya 5000 like gelirse beni kışkırtma.
Güzel mi? Oldu mu? Ne diyor?
Bak böyle.
Ne diyorsun? İyi gittim hadi.
Bu video 3000 like gelirse benimle kışkırtma. Ya git ya. Bu videoya 3000 like gelirse Belinay'a kışkırtma yapacağım, tamam mı? Tamam hadi. Hadi Belinay, nerede kaldın?
Tamam ya, su içtim ya, ne olmuş? Ne yani? Ne oldu? Ne konuştunuz?
Hiç. Değil mi arkadaş?
Güzel konuştunuz mu?
Evet çok tatlı konuştuk.
Alıştık. Ne konuştu? Yorumlara yazın. Yorumlar açık olur. Ne konuştunuz? Yorumlar açık olursa dedim ya.
Bu video çocuk kanalı olduğu için açık olabilir mi acaba? O kadar mı?
Ya ben kanalımı açmaya çalıştım. Ay. <laughs> Sen su içsene ya. Arkadaşlar Elif şimdi su içmeye gitti. Ben videosunda ona eğlensin diye ne yapacağım biliyor musunuz? Elif saklanacağım. Elif de beni bulmaya çalışacak. Hadi gel. Gel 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 gel. Kesinlikle nereye saklansam, nereye saklansam? Nereye saklansam? Bakın hiç şurayı bulamıyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Burayı arkadaşlar Elif hayatta bulamıyor. Ya hiç bulamıyor. Şimdi beni arayacak. Elif gel.
Belinay neredesin?
Belinay. Belinay.
Ne yapıyorsun sen orada? Tövbe.
Videoda eğlen diye yaptım bunu ya. Ama yani önümden geçti, bulamadı. Ah kolum. Dur koluma şey yapıp geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar. Yeter.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar 6 dakika oldu.
Olsun. Ya kolum acıdı. Büyüttüm galiba.
Benim de şuram.
Ben bir babama sorup geliyorum bir dakika sen. Arkadaşlar o zamana kadar konuş.
Arkadaşlar burama ne oldu? Ay, aa, burama.
Ben gittim, bye.
Ya arkadaşlar. Bu videoya 15.000 like gelirse 15.000 like gelirse bakayım kimse. Heh. <laughs> Belina'ya bayılma şakası yapacağım. Anladınız mı? Tamam mı? Hadi. Hoş geldin. Sonunda.
Hoş bulduk sonunda. Elif arkandaki şeyi niye görmüyorsun?
O ne ya?
Arkandaki şeyi görmedin mi? Arkadan çıktı, ben seni kurtarmaya çalıştım onu alarak.
O neydi öyle? Ne yaptın böyle ya?
Nasıl görmedin? Ben şunu yaptım. Nasıl görmedin? Arkanda şu vardı.
Onu sen koymuş olamazsın.
Arkadaşlar bu videoya 12 milyon like gelirse, bakın milyon diyorum. Elif'e bıçaklama şakası yapacağım. Yok bıçaklama değil de. Ne olsa. Pardon. Tüm koptu. Ne olsa.
Arkadaşlar bu.
Korkutma.
Arkadaşlar şimdi video sonu oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
8 dakika. Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.